Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime yirmi dakika ara veriyorum.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili üç talebimiz var demiştiniz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı diyelim, e, bu hak mağduriyetleri Türkiye'de yaşandığı zaman, endişeler dile getirildiği zaman, kanun hükmünde kararnameler çıkarıldığı zaman e, hukukçular e, bu İnsan Hakları Mahkemesi'nin denen döner e, açıklamalarını yaparsa, yaptığı zaman dönerse dönsün, tazminatı öderiz gibi bir cümle kullanmıştı. Yani bu noktaya geleceğini onlar e, biliyor, hesap ediyor ama kendi e, yaşattıkları bu zulmün karşılığında ödenecek olan bedelin de yine toplum tarafından e, ödenmesini e, e, düşünüyorlar.
Evet. Halka.
Ben geçen gün akşam evimde o dediğim e, emniyet müdürü arkadaşımı misafir ettim. Beraat etti. Dosyası Yargıtay'da. Yani ben üzülüyorum diyor. Yani oradan da beraat edeceğim diyor. E, alacağım paraları e, euro üzerinden sayacak para makinesi e, kullanacağım diyor. Yani devletin ötesinde milletin sırtından çıkacak diyor. Yani bunu e, ifade eden bir yaklaşım var. Hesapsız, yani sadece bu rakamlar e, tazminat rakamları değil. Şu anda Türkiye'de bu zulümlerin yanında yaptıkları yolsuzluklar e, bu ödenecek bedellerin ötesinde çok daha e, fazla. Af kanunu ile ilgili biz girişimlerinde yaparız ama bir strateji belirlemek lazım. Bunu Saadet Partisi mi gündeme getirsin? Başka partiler mi? Hep beraber mi? AK Parti içerisinden gelsin, biz destek mi verelim? Bunda sizin de bize katkı sağlamanız lazım.
Evet.
Yani yarın siz getirdiğinizde olmadığı boyutuna da gelmemek lazım. Gelse bile, olacaksa bile biz getirelim, problem yok. Ama dediğim yaklaşım tarzları var.
Evet.
Ee, yani C H P'den daha e, C H P'yi tukaka gösteriyordu. Şimdi bizi ondan daha e, şey noktaya e, koymuş e, vaziyette. Yani şu anda yani Tayyip Bey'in İYİ Parti'ye e, onları da yanımızda görmek isteriz e, teklifinin arkasında e, M H P ile bazı sıkıntılar yaşadıklarına dair duyumlar da var. Bunlar da fırsata çevrilebilir ileride.
E, gün doğmadan neler doğar?
Evet.
Tabii yaşanacak olan e, sıkıntılar yaşanıyor. Ben K H K'lı olmadım ama ben de yurt dışında okudum. Mısır'da okudum. Bizim giderken e, denkliklerimiz tanınıyor. Bize öğrenci belgesi veriyorlar. Pasaporttan e, muafiyet veriyorlar. Son senemizde dediler ki denklikler iptal oldu. Diplomanız geçersiz.
O kadar.
Askerlik yapan, sekiz ay kısa dönem askerlik yapan arkadaşlarımız geri çağrıldı.
Uzun dönem yaptılar.
yirmi iki aya askerlikleri tamamlandı. Yani böyle arkadaşlarımız var. Memuriyetten atılanlar var. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi birçok arkadaşımız, birçok firmanın yurt dışı ihracat müdürü oldu. Yani dil bildiğinden dolayı.
Evet. Evet.
Ha buna güvenilmez. Yani buna bel bağlanacak bir durum yok. Mağduriyetler, sıkıntılar var. Bunları bir an önce çözmek, e, gidermek gerekiyor. Ben e, yine e, bu bir cevap değil ama ben ikisini de değerli görüyorum. Yani e, sınırların ötesinde, sınırların içinde eş zamanlı gündeme getirmek e, gerektiği kanaatindeyim. Buradaki de e, insan haklarının ihlali, zulüm, e, oradaki de e, zulüm. Buradakinin e, hissedilmesindeki eksiklik, sapı bizden diyorlar ya. E, ondan dolayı çok fazla hissedilemiyor. Ama oradaki biraz daha işte din, farklı din mensubunun bizim dinimiz mensuplarına ve e, bizim kutsalımız olan bir bölgeye saldırısı biraz daha e, etkisi daha fazla oluyor.
Hassas.
Yani yani bir tane mer- mermi atıyorsunuz, insanın vücuduna giriyor, içeride patlıyor.
Hmm.
Dışarıdan hiç tahribat göz- gözükmüyor.
Evet.
Ama içeride tahribatı dışarıdaki tırmalamadan çok daha fazla.
Evet, evet.
Böyle bir algı var. Dışa, orada belki buradakinden buradaki kadar büyük bir e, psikolojik zulüm, psikolojik bir şey yaşanmıyor ama algısı tırmalanmanın algısı gibi bir e, durum. Yani ufak bir kan görüntüsü insanı nasıl etkiliyor hissedilmiyor. Ben ayırma taraftarı değilim e, şey olarak. Hepimiz bir şekliyle iltisaklıyız, irtibatlıyız. Eşimiz, dostumuz, çevremiz veya içinde yaşadığımız toplum olarak bunun e, sıkıntılarını normalde çekiyoruz. Sayın Valimin e, ilk olarak ortaya koyduğu bir hususla ilgili ben giriş yapmak istiyorum. Yani Saadet Partisi'nin AK Parti'ye yakınlığını kullanarak bu işe çözüm arama boyutu biz yapmak isteriz bu noktada. Ama ben bir şeyi ifade etmek istiyorum. Başkanımızın da ifade ettiği gibi biz Millet İttifakı'nın oluşumunda e, öncülük eden liderlerden birisiyiz.
Evet.
E, ve önemli e, duruş olarak Saadet Partisi'nin duruşu diğer partilerin duruşundan daha önemli. Bu ittifakın oluşması açısından farklı dünya görüşünde olan bütün e, insanların bir araya gelmesinde Saadet Partisi orada olmasa tamamen e, terörize, daha terörize edilecek bir yapıydı.
Kesinlikle.
Bunun bedelini ödemek diye bir şey bizim açımızdan söz konusu değil ama bir davranış algılansın diye söylüyorum.
E, iki bayramdır. Bütün partiler yıllardır Türkiye'de bayramlaşır. Saadet Partisi, yani bin dokuz yüz doksan dört yılından Şevket Kazan Bey'in döneminde başlatılan bir partiler arası bayramlaşma geleneği vardır. Biz hiç ayırt etmeksizin bütün partilerle bayramlaşan bir partiyiz. Yani on dokuz partiyle, yirmi partiyle bayramlaşmış bir partiyiz. İki bayramdır. AK Parti bayramlaşma talepleri de bizden gider, saat takvimleri. Ee, bayramlaşma programımızda Saadet Partisi yok diye cevap alıyoruz. Niye? Sorduğunuz zaman arkasını Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yaptınız diye. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ile bayramlaşıyor.
C H P ile görüşüyorlar.
Yani ben e, yani olayı anlatmak için söylüyorum.
Evet, çok iyi anladım.
Kongrelerine kongrelerine bütün partileri çağırıyorlar. Saadet Partisi'ni çağırmıyorlar. Niçin? Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yaptın diye. Genel kurulda biz grup kurduk. En ön sıradan itibaren bir sıra vermeleri gerekiyor.
Ha.
Vermediler. Yani altı Temmuz'da kurduk. Dediler ki yazın çözeceğiz. Yani teknik yaz tatile giriyor. bir Ekim'de çözeceğiz. Çözmediler. altı Ekim'de çözeceğiz. Çözmediler. Eylem yaptık. Sonunda Devlet Bey dedi ki ben e, problem çözülene kadar bizim iki sıramızdan birisini veriyoruz ama akşamleyin Cumhurbaşkanı'ndan ses geldi. Saadet Partisi niçin sıra problemini çözüldüğünü merak ediyorsa seçimde yaptığı ittifaka baksın diyor. Yani C H P'ye yer veriyor, H D P'ye yer veriyor, M H P'ye yer veriyor, İYİ Parti'ye yer veriyor. Saadet Partisi'ne davranış şeklini ifade anlaşılsın diye e, söylüyorum. Biz e, yazın e, grubumuz kurulduğunda ilk verdiğimiz teklif emekliye, e, memurlara seyyanen sekiz bin lira zam verildi yüzde yirmi beşin haricinde. Bunun emekliye de verilmesi gerekir diye bir teklif verdik. Bizim verdiğimiz gün Sayın Bahçeli e, emekliye de seyyanen sekiz bin lira verilmesi dediği halde teklifi biz getirdik diye reddetti. Yani biz götürmesine götürürüz. AK Parti ile bunun diyaloğunu sadece AK Parti ile değil, bütün partilerle diyaloğunu kurmaya çalışırız. Takipçisi de oluruz. Ama e, böyle bir e, şey var, e, risk var.
Bize hiç dokunmayın. Bize hiç dokunmayın o zaman.
He?
Yani geleceğimiz varsa da
Ha.
<laughs> O zaman K H K hiç lafı gündeme
gelmeyiz.
Ya iltisaklı hale siz geliyorsunuz.
getirmeyin diyor. <laughs>
Yani.
Ya geleceğimiz varsa da
Evet ya.
Böyle bir risk var.
gelmeyiz.
Bunun topyekün ele alınması lazım. Ee, bunun çözümü e, yine Sayın Valimizin sorduğu gibi bence toplum tepki göstermeye başlamalı. Yani toplum bir şekilde bu konuda daha bilinçlenip tepki göstermesi lazım. Ee, Ankara platformundan beyefendinin, Merve Bey'di herhalde, ifade etti. Saadet Partisi'nin bu konudaki stratejisi ne E, şeklinde bilmek istiyoruz dedi.
Hı hı.
Bizim ilk önerge olarak hazırladığımız önergemiz normalde K H K'lılarla ilgiliydi. Yani grubu oluşturduktan sonra ilk önergemiz e, buydu.
Hı hı, hı hı.
Arkadaşlar dediler ki yani bir e, algı, yanlış algılanma olmasın diye bunu ilke koymayalım. İkinci veya üçüncü önergemiz budur. Yani bilgi olsun diye söylüyorum. Ama önerge vermek işi çözüyor mu? Çözmüyor. Yani oradaki sıralardaki insanların, M H P'lilerin, AK Partilerin çoğu sizin gibi düşünse bile verdiğiniz önergedeki madde, yazan maddelerin, cümlelerin yüzde yüzünün altına imza atsa bile öndeki grup başkan vekili neye elini kaldırıyorsa o da ona elini kaldırıyor. Yani böyle bir iradesizlik var e, mecliste. Yani daha önceki dönemlerde ben dışarıdan tanıdığım milletvekilleri veya mecliste görev yapan milletvekillerinin pozisyonunu iktidar muhalefet ne olursa olsun daha iradeli bir duruş vardı. Bugün o tamamen, yani belki Cumhurbaşkanlığı sisteminden mi kaynaklanıyor bilmiyorum, tamamen bitmiş durumda. Bu açıdan bizlerin muhalefet olarak gündeme getirmemiz önemli. Yani bunu baştan sağmak için söylemiyorum. Ama e, iktidarı etkileyecek argümanları, e, aparatları neyse onları bulmamız e, lazım. E, bu konuda biz de e, elimizi taşın altına e, koyalım. Yani biz e, iki bin on altıdan itibaren bu K H K mağduriyetleri yaşanmaya başladığı günden beri e, Saadet Partisi olarak çekinmedik, kaçınmadık.
Evet.
Belki e, ateş düştüğü yeri yakar boyutunda sizin kadar bunu dillendirme, öncelikli gündemimize alma boyutu olmadı. Yani çünkü cenaze olan evde acı daha fazla oluyor. Yani e, bütün problemlerle birlikte bizim belki gündemimize geldi ama bu neticede e, hem e, Millet İttifakı e, ortakları açısından hem Saadet Partisi olarak biz bunu öncelediğimizi e, düşünüyorum.